Sen anlatırken benim aklıma hep şey, insan vücudu geliyor. Hani şey var ya, yanlış kaynadı, kırıldı ama bir türlü iyileşmiyor falan gibi hep gözümün önünde onlar gelerek aslında dinliyorum seni.
Evet. Evet. Yani bu analizi bildiğin sanki doktora gittin, doktora diyorsun ki hocam benim şuram ağrıyor, ne yapacağım? Önce diyor röntgen çekmemiz lazım, M R çekmemiz lazım.
Güzel.
Önce usta şunu yapacak, hasar analizi yapacak, ekspertiz yapacak, hasarın anatomisini çıkartacak. Peki hasarın anatomisi eskiden nasıl yapılırdı hatırla? Teçhizat yoktu, teknoloji yoktu, gözle yapılırdı. Ustalarımız haklı olarak gözle yaparlardı bunu, aracı inceleyerek yaparlardı. Fakat modern arabalarda Turgut Bey o kadar yoğun bir teknoloji kullanılıyor ki şasede kullanılan modern çelikler, yüksek alaşım çelikleri, alüminyum alaşımlar, karbon fiber yapı, yapısal elemanlar, artık gözle analiz yapmak mümkün değil. Bir de bu şasiler hep konuşuyoruz. O kadar çok sensör, radar ve kamera taşıyor ki bunların bir kısmı A D A S dediğimiz sistemlere tetikliyor, bunları çalıştırıyor. Bunlar otomobili yolda tutan, kaza yapmasını engelleyen, sürücüye destek olan ileri sürücü yardım sistemleri. Bu yönüyle bunlara aktif güvenlik donanımları diyoruz. Bir taraftan da pasif güvenlik donanımları var. Olmadı, kaza geçirdiniz. O kazada emniyet kemerlerinin gergisini tetikleyen, hava yastıklarını tetikleyen, o muhteşem zamanlamayı ayarlayan sensörler de bu şase elemanlarının üzerinde ya da ilintili parçalarında. Şimdi bu, bu şasede en ufak bir hata yaparsak, ölçmezsek, milimetrik yapacağımız bir hata bile bunların yanlış çalışmasına sebep olabilir.